Değerli konuklar, hoş geldiniz. Bu hafta e, İzmir Barosu'nun on dokuz Nisan'da yapılacak olan Genç Avukatlar Meclisi veya yeni adıyla Genç Avukatlar Temsilciler Kurulu e, seçimi için İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'nun e, listesinde yer alan Sayın Avukat Uğur Vural ve Sayın Burcu Özkan'ı konuk ediyoruz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Arkadaşlar, konuya çok hızlı giriyorum. Hemen e, şunu öğrenmek istiyorum. E, mevcut baro yönetimi e, antidemokratik bir şekilde bu yönergeyi değiştirdi ve bu yönergeyi değiştirirken de ne meslektaşlarına sordu, ne siz genç avukatlara sordu, ne de e, baromuzda her seçime giren diğer avukat gruplarına sordu. Peki siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne oldu? Kısaca izleyicilerimize anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, e, öncelikle ben teşekkür ederek başlamak istiyorum bize mikrofon uzatmış olduğunuz için. Bu süreçte maalesef ki genç avukatlar olarak zaten en büyük talebimiz sesimizi duyurabilmekti. Bu bizim için sesimizi duyurmak adına en azından büyük bir fırsat oldu. Evet, bahsetmiş olduğumuz gibi maalesef ki usulüne aykırı bir şekilde bir yönerge değişikliği gerçekleştirildi. Bu süreçte maalesef hiçbir genç avukatın fikri alınmadı. Daha önce Genç Avukatlar Meclisi mevcut yönetimi bu konuyla ilgili yönerge değişikliğine yönelik çalışmalar yapmıştı. Bununla ilgili toplantılar gerçekleştirmişti ve bir taslak metin hazırlamıştı. Ancak bu taslak metin dahi göz önünde bulundurulmadan tamamen bambaşka bir yönerge değişikliğiyle karşımıza çıktılar.
Evet.
Bunun zamanlaması maalesef ki çok kötü bir şekilde denk geldi. Çünkü e, Uğur arkadaşımız adaylığını açıklamıştı. Sosyal medya üzerinden adaylık duyuruları başlamıştı. Sadece Uğur değil, diğer grupların da seçime giren başkan adayları adaylıklarını ilan etmişlerdi.
Evet.
Çoğu grubun listesi hazırdı ve biz bir anda e, telefonla almış olduğumuz bir haber neticesinde yönergenin tamamen değiştiğini, Uğur başta olmak üzere
Oyun başla, yani oyun başladıktan sonra kurallar değişti demeye başlandı.
kesinlikle tam olarak öyle oldu.
Benim gördüğüm o oldu.
Yani e, şeyden sonra listeler hazırdı. Hatta biz e, bu haberi öğrendiğimiz esnada listemizde bir toplantı halindeydik. Bir anda yarımızın aday olamayacağını öğrendik. Başta Uğur olmak üzere.
Evet, çünkü aday şartları da değişti.
Aynen öyle. Adaylık şartlarını tamamen değiştirdiler. Eskiden otuz beş yaş ve beş yıl kıdem sınırı vardı.
Evet.
Bu konuda bir problem yok. otuz beş yaş sınırını otuza indirdiler. beş yıl kıdem sınırını da şu şekilde revize ettiler. İşte yaş ve kıdem sınırını doldurmasına bir yıldan az süre kalan adayların aday olamayacaklarını, adaylıklarının kabul edilmeyeceğini belirttiler. Yönergenin e, yanlış hatırlamıyorsam on birinci maddesi olmalı.
Hı hı.
Akabinde E, tabii ki biz sesimizi duyurmak için çok fazla şey yaptık. Direkt e, acil olarak basın açıklaması gerçekleştirildi. Basın açıklamasının ardından imza kampanyası başlattık.
Evet, çok etkili bir kampanya yürüttüğünüzü biliyorum. Hatta bir idare dava açtığınızı da biliyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, davada açtık. E, bu zaten gruplar ötesi bir durumdu esasında.
Kesinlikle.
Dolayısıyla diğer gruplardan tepki gösteren meslektaşlarımızla hep beraber yürüyüş gerçekleştirdik. E, adliyede kaç tane genç meslektaşımızla konuşursak konuşalım hepsinden aynı dönüşü aldık zaten.
Hı hı.
Yönerge değişikliği genç avukatlar nezdinde kabul edilebilir bir noktada değildi. E, bu süreci Uğur e, bizzat en çok ismi geçen arkadaşımız olduğu için kendisi de biraz izah etsin isterim.
Çok iyi olur.
Öncelikle ben de çok teşekkür ediyorum burada söz hakkı verdiğiniz için. Ee, çünkü söz hakkını bazı kurumlar vermiyor bize.
<laughs>
Evet, maalesef.
Genç avukat olarak da e, sıkıntı yaşıyoruz bu durumda. Genç Avukatlar Meclisi iki bin on beş yılında İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu e, yönetimindeyken genç avukatların temsil kabiliyetini arttırmak amacıyla kurulmuş bir meclis. Çünkü avukatlık kanununa göre beş yıl kıdemi doldurmamış meslektaşlar herhangi bir şekilde baro organlarında görev alamıyorlar. Sadece oy kullanamıyorlar.
Evet.
Bu kapsamda Genç Avukatlar Meclisi aslında çok önemli bir meclis. on dört Ocak olması lazım. Ben başkan adaylığımı açıkladım. Eski yönerge kapsamında seçime de aşağı yukarı kırk gün kadar vardı.
Hı hı.
Bu süreç yani ilk başta çok güzeldi. Arkadaşlarımız da benden sonra başkan adaylığını duyuranlar da oldu.
Evet.
Ee, iki diğer gruptan e, yakın arkadaşlarım hatta kendileri de. Onlar da duyurdu. altı Şubat tarihinde İzmir Barosu'nun sitesinde bir yönerge yayınlandı. Aynı gün ben İzmir Barosu Başkanı Sefa Yılmaz'la toplantıdaydım. Kendisi bizi davet etti. Başkan adaylığını açıklayan arkadaşlar olarak. Toplantıya gittiğimizde e, şöyle bir durumla karşılaştık. İşin açık tarafı bu yönerge henüz daha İzmir Barosu'nun sitesinde yayınlanmamışken bize yönergeyi verdiler. Biz dediler ki yönergeyi değiştirdik. Bu yönerge kapsamında da ben orada anlık olarak öğrendim işin açık tarafı genç avukatlık sıfatımın alındığını.
Bir gecede yaşlandık diyoruz.
Çünkü evet, yönergenin kapsamında şu madde mevcuttu. beş yıl kıdem ve otuz beş yaş altındaki meslektaşlar genç avukat olarak nitelendiriliyordu. Yeni yönergeye göre beş yıl kıdem ve otuz yaş altı.
Evet.
Sevgili baromuz benim yaşımı göz ardı etmiş, genç gösterdiğim için galiba teşekkür ediyorum. Ee, benim orada genç avukatlık sıfatımın alındığını ve başkan adaylığımın düştüğünü o an öğrendiler. Biz tepkilerimizi dile getirdik. Akabinde yedi Şubat'ta direkt basın açıklaması yaptık baromuzun önünde.
Devamında e, bir imza kampanyası başlattık on on dört Şubat arasında ve bu e, imza kampanyasına birçok meslektaşımız destek oldu.
Evet.
dört yüzün üstünde imza topladı.
Genci ve üstadı olarak herkes bu imza
Evet.
Kesinlikle.
kampanyasına katıldı. Ben de şahit oldum ve ben de imza attım.
Şöyle bir durum da var. Türkiye genelinden duruşmaya gelen meslektaşlara da durumu izah ettik. Onlar da imza atmak istediler. Yani Erzurum Barosu, Manisa Barosu, İstanbul Barosu, Burdur Barosu bu, buralardan dahi destek verdiler. Yani çok şöyle izah edeyim. Şu an siyasi konjonktürde Ekrem İmamoğlu'nun yaşadığını ben de bilfiil baromuzca yaşattırıldım.
Evet, seçtirtmemek için sanırım seçtirtmemeye yönelik bir yönerge değişikliği oldu.
Evet. Yönergenin içeriği aslında çok değişik maddeler barındırıyor. Bir önceki yönergeye göre e, temsil edebilme kabiliyetine sahip olanlar beş yıl altı ve otuz beş yaşlı. Yeni yönerge kapsamında da beş yıl kıdem ve otuz yaşı doldurmasına bir yıldan az süre kalanların temsil kabiliyeti olmadığı e, belirtildi. Bu kapsamda yine benim gibi otuz yaşın üstünde olanlar zaten elenmişken bir de herhangi bir şekilde baro olan genel kurulunda herhangi bir organa aday olamayacak arkadaşlar yirmi dokuz yaş ile otuz yaş arası dört yılı beş yıl kıdem arasındaki arkadaşlar Genç Avukatlar Meclisi'nde de temsil edilemez hale geldi.
Evet.
Ee, sıkıntılı bir süreçti. Akabinde de on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde ben baromuza da bu yönergenin iptaline yönelik bir dava açtım. Ee,
Meslek aşkı diyelim.
evet, bizim meslek aşkıyla biraz daha yoğurdular. Teşekkür ederiz. Yani mücadelemize de devam edeceğiz. Bu süreç ne yazık ki bizi buralara sürükledi.
Ee, evet.
Aslında şunu söylemek çok mümkün görünüyor. Yani biz e, genç avukatların sesini duyurmak için başlamış olduğumuz mücadele daha seçilemeden o e, seçim süreci için haklarımızı koruyarak vermeye başladık. E, en nihayetinde burada bizim için en önemli hususlardan biraz önce Uğur da bahsetti. dört yıl kıdemde olan bir meslektaş maalesef ki e, zaten kanun gereğince genel kurulda aday olma ve baronun yönetim organlarına seçilme hakkına sahip değil. Bizim kendimizi temsil ettirebileceğimiz yer neresiydi? Genç Avukatlar Meclisi'ydi. Ama o özellikle bir yıl şartını getirerek seçilme hakkını elinden aldıkları kesim şu an teknik olarak baroda herhangi bir yerde temsil hakkına sahip olmuyor maalesef ki.
Ben ufak bir arayla girsem buraya bir şey daha söylesem.
Tabii ki.
Ee, şimdi önceki yönerge kapsamında Genç Avukatlar Meclisi'nde on yürütme kurulu üyesi ve üç de denetleme kurulu üyesi vardı.
Evet.
Meclisin iş, işleyişi ve organları bakımından aslında gayet sağlıklıydı. Şimdi yürütme kurulu karar alır, uygulanır. Denetleme kurulu sene sonunda bunları denetler, bir rapor hazırlardı. Şimdi yirmi bir kişilik temsilciler kurulu mevcut. Ee, herhangi bir şekilde denetleme kurulumuz yok. Baro'nun e, aslında yönergede yaptığı şey şu.
Evet, bir parmak sallama söz konusu esasında.
Ben denetleyeyim seni. Evet, ben denetlemek istiyorum seni. Sen burada çok fazla kıpraşmadan başka bir izahı yok bunun.
Evet.
Yani denetleme kurulunun dahi olmaması bizim için çok kötü. Biz yine genç avukatlar olarak bir şey yapmak istediğimizde anaokulu çocukları gibi kıdemli üstadların denetimindeymişiz hissiyatından başka bir şey değil işin açık tarafı.
Ben de çok kısa bir şey ekleyebilir miyim buradan? E, şimdi şunu da belirtmek gerekir. En nihayetinde e, baro bence bu yönerge değişikliğini yaparken bir çalı kalem yazıldığı zaten yönergenin kendisinden çok belli. E, cümleler birbirini tamamlamıyor ya da atıyorum başkanlık sistemini kaldırmışlar, temsilciler kurulu getiriyorlar ama e, aşağıda met, cümle metninin içerisinde yine başkanlık sistemi varmış gibi anlatılmaya çalışılıyor. Çalakalem bir çalışma olduğu çok belli. Muhtemelen bu kadar fazla tepki beklemiyorlardı diye öngörüyoruz ya da öyle düşünüyoruz. Ee, bunun akabinde baro bir geri adım attı. Geri adım olduğunu kabul etmemekle birlikte bu tam anlamıyla bir geri adımdır. Bu otuz yaş sınırını e, getiren düzenlemenin yürürlük tarihini sadece otuz beş yaş açısından bir yıl ertelediler. Ama bunun akabinde bir yıllık kıdeme ilişkin herhangi bir değişiklik yapmadılar. Ölçülü olarak şu an baktığımızda hepimizin adaylık başvurularını kabul ettiler. Zaten e, bu seçim birazdan da bahsedecek olduğumuz üzere ertelenen bir seçim. on dokuz Nisan'da gerçekleşecek olan seçim esasında yirmi iki Mart'ta gerçekleşecekti. Oy pusulalarını gördüğümüzde baronun hepimizin adaylık başvurusunu kabul ettiğini gördük. Ben dört yıl iki ay sanırım kıdemde bir avukatım. Teknik olarak yönerge doğrultusunda şu an aday olamıyor olmam gerekiyor. Ama benim adaylık başvurumu kabul ediyorlar.
Evet.
Çünkü açıklamaları da şöyle: biz bu maddeyi öyle yorumlamadık diyorlar. Örtülü olarak şu an baktığımızda eski yönergeyi yürürlükte tutmaya devam ediyorlar. Uygulamada eski yönerge uygulanıyor şu an. Ama bunu asla kabul etmiyorlar.
Arkadaşlar size şunu anımsatmıyor mu? Gece yarısı kararnameleriyle iki dudağın arasında olan bir sisteme biz karşı koyuyoruz şu anda.
Tam olarak biz bunu sıkça dile getirdik. Evet, evet.
Bunların antidemokratik olduğunu söylüyoruz, hukuka aykırı olduğunu söylüyoruz ve biat etmediğini iddia eden bir baro yönetimi aynı hukuksuzluğu kendi genç meslektaşlarına yapıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Aynı usul, evet.
Ve genç meslektaşların sayısı hatırı sayılır. Neredeyse baronun yarısı kadar şu anda sayısı olan bir, yani e, avukatlık kanunu gereği evet bu arkadaşlarımız yönetime giremiyor ama artık burada Genç Avukatlar Meclisi'nde seslerinin daha yüksek perdeden çıkması gerektiği noktadayken de ne yazık ki Sayın Baro yönetimi e, burada birazcık gençlerin sesini kesmeyi uygun görmüş herhalde.
Evet öyle. dört bin beş yüzden fazla Haziran var. Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani demiş olduğum gibi işin ilginç yanı hala eski yönerge yürürlükteymiş gibi bizlerin adaylık başvuruları kabul ediliyor. Ee, ama yeni yönergede biz aday olamıyoruz.
Pusulalarda ismimiz geçiyor. Şu an örtülü olarak eski yönergeyi devam ettirirken o kadar talebe rağmen ki bununla ilgili baro bir toplantı da gerçekleştirdi. Katılan meslektaşların neredeyse tamamı, bir iki meslektaş farklı fikirdeydi ama neredeyse tamamı bu yönerge değişikliğinin geri çekilmesi gerektiği yönünde görüş verdi.
Evet.
Evet.
Buna rağmen maalesef ki taleplerimiz dinlenmedi. Baromuz sesimizi duymadı. Biz e, hep beraber baroda birlikte el ele tutup belki e, haklarımızı savunmak için bir mücadele vermemiz gerekirken haklarımızı savunmak için kendi baromuza karşı mücadele vermek
Evet.
Benim gördüğüm şu ki İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'nun gençleri daha seçilmeden gençlerin haklarını savunmaya başlamış.
zorunda kaldık.
Biz seçildik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bizim seçildiğimizi kanıtladılar sadece.
Evet. Yani
Seçim yapmadık işin açık tarafı.
Evet.
Yani ben şunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben başkan adaylığımı açıkladım. Diğer iki gruptan da adaylar açıklandı. Listelerimizi hazırladık. kırk gün kalmış. Sen yönerge değiştiriyorsun. Ne, hangi hakla susmuyoruz, biat etmiyoruz diyorlar. Biz de susmadık, biat etmedik yani.
hemen oradan o zaman diğer bir konuya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin içerisinde bulunduğu siyasi konjonktür gereği on dokuz Mart'tan bu yana yaşanan bazı e, olaylar, hukuksuzluklar var. E, biz burada gözlemlediğimizde İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'nun gençlerinin gerçekten canla başla mesai saati dinlemeksizin gece yarılarına kadar yaşanan hukuksuzluklarda sizleri orada gördük. E, ben kendi adıma çok mutlu oldum, onur duydum. Bu grubun bir üyesi olmaktan da ayrıca onur duydum. Sizlerden dinleyelim, neler yaşandı, siz ne yaptınız, nasıl reaksiyon gösterdiniz?
Bu aslında on dokuz Mart'ta başlayan süreç gözaltılarla birlikte devam etti. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun öncelikle gözaltına alınması, yirmi iki yirmi üç Mart'ta tutuklandı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bununla birlikte dört meslektaşımız daha gözaltına alındı. Öncelikle baro olarak burada güzel tepki verdik ve bu sadece bir gruba mal edilmemesi gereken bir şey. Çünkü Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu ve diğer gruplar da tamamen sahadaydı. yirmi bir Mart'tan itibaren gözaltılar başladığında hastaneden emniyete, adliyede sulh ceza koridorlarına kadar her yerde bu mücadeleyi verdik. Yani arkadaşlarımız da çok emek verdi. İşin açık tarafı sabah dörtlere beşlere kadar ikişer, üçer saatlik uykularla on günlük bir süreç yönettik. Yani bu süreci gerçekten tüm meslektaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şekilde yürütüldü. Yani dört günlük gözaltı süreçlerinde yirmi bir Mart'tan itibaren gözaltılarda yaşanabilecek ve yaşanan hak ihlallerinin önüne geçmek için İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu olarak da işin özüne girecek olursak gruplar üstü bir şeydi. Tüm meslektaşlarımız mesai mefhumu gözetmeksizin sabah beşlere altılara kadar.
Tabii diğer gruplardan da meslektaşları toplayın.
Tabii ki tüm İzmir Barosu e, mensubu meslektaşlara bu konuda çok teşekkür ederim. Mesai mefhumu gözetmeksizin çalıştık. Sabah beşler, kimisi iki saat uyudu, kimisi koltukta yattı. Aynı şekilde biz de emniyette, e, nezarethanenin önünde bekledik yani saatlerce.
Bu konuda herkese çok teşekkür ediyorum ve İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'na da gösterdikleri, verdikleri desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sahada, emniyette, hastanede olan tüm meslektaşlara bu sebeplerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de sade bir Türk vatandaşı olarak da sizlerle gurur duyuyorum. Aynı zamanda meslektaşlarınız olarak da e, gurur duyuyorum. E, şimdi hemen hızlıca şunu istiyoruz arkadaşlar. Genç Avukatlar Temsilciler Kurulu seçildiğinizde neler yapmayı planlıyorsunuz eğer önünüze herhangi bir ket konmazsa?
<laughs> Ee, şimdi şöyle, ben kısaca konuya hızlıca bir giriş yapayım. Genç Avukatlar Meclisi zaten az önce bunu biraz detaylı olarak konuştuk ama genç meslektaşlarımızın baro yönetim organlarında kendilerini temsil edemiyor olmaları nedeniyle seçme hakkına sahip olup seçilme hakkına sahip olmamaları nedeniyle esasında seslerini birinci ağızdan duyurabilecekleri bir mecradır. Yani bizzat kendi temsilimizi sağlayabildiğimiz bir yerdir.
Tek platform.
Kesinlikle, yani bu sesimizi duyurabildiğimiz, en etkin şekilde duyurabildiğimiz tek platform. Öncelikle biz meclis olarak seçildiğimizde şu son dönemde çokça bunu gördüğümüz üzere sesi kısılmaya çalışan meclisimizin sesini daha çok yükseltmek için gerekli çalışmaları yapacağız.
Kesinlikle.
Ee, onun haricinde bazı projelerimiz var. Ee, genç avukatların yalnızca Genç Avukatlar Meclisi'nde temsil edilmesinin yeterli olmadığını düşünüyoruz. İlk beş yıl kıdemdeki meslektaşlarımızın da baro yönetiminde söz hakkı sahibi olabilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda gerekli çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Ee, bunun akabinde Genç Avukatlar Çalıştayı gibi bir projemiz var. Tüm Türkiye genelinde,
Hmm, çok güzel.
Türkiye geneli.
bütün genç avukatların en nihayetinde dertlerimiz, amaçlarımız, taleplerimiz ortak.
Harika olur.
Tüm genç meslektaşlarımızın katılımını sağlayabileceğimiz ve İzmir Barosu'nu bu noktada öncü hale getirebileceğimiz bir projemiz var.
Hmm.
Ee, bunun haricinde adli yardım, C M K haliyle genç avukatların en büyük problemlerinden biri. Hem C M K açısından hem de adli yardım çalışmalarında genç avukatlara biraz daha pozitif ayrımcılık sağlayabileceğimiz yeni bir sistem düzenlemeyi planlıyoruz. Bu konuda çalışmalar yapacağız. Bunu baro nezdinde de kabul edilebilir hale getirebileceğimiz projeler ya da farklı yöntemler araştıracağız. Bununla ilgili çalışmalar gerçekleştireceğiz. Bunun yanında genç avukatlar sadece meslekte var olmamalı, sosyal alanda da var olmalı diye düşünüyoruz. En nihayetinde maalesef ki gerek e, meslekten kaynaklanan problemler, gerek ekonomik problemler, genç avukatların sosyal ve kültürel aktivitelere yeterince enerji ve vakit ayıramadığını düşünüyoruz. Bunu daha efektif bir şekilde, tabii ki buyurun.
Orada araya girmek istiyorum. Sadece enerjileri değil, bütçeleri de sanırım artık meslektaşların buna yetmiyor.
Tabii ki bu da, bu da nedenlerden biri.
Çünkü hani genç bir meslektaşın arkadaşıyla bir yere gidip bir şey yemesi, bir şey içmesi, sosyal bir faaliyette bulunması inanın zor.
Muhakkak ki. Evet.
Yani gencinden yaşlısına her yaştaki meslektaş şu anda ekonomik krizin iliklerine kadar yaşıyor.
Kesinlikle. Tam ortasında, evet.
Ama biliyorum ki gençler bu konuda daha odak noktalar. Hem emekleri sömürülüyor hem de
Evet.
Evet, maalesef.
bunun karşılığını alamıyorlar.
Umarım bu süreçte belki de bunun içinde bir şeyler yapılabilir.
Kesinlikle. Evet, sosyal ve kültürel faaliyetlerin artırılması yönünde e, belirli planlarımız, çalışmalarımız olacak. E, zaten bununla ilgili kendi aramızda da konuşmuş olduğumuz bazı projelerimiz mevcut.
Hı hı. Çok güzel.
E, bunun haricinde Genç Avukatlar Meclisi tabii ki lütfen.
Burada bir ben de es versem şimdi e, kültür, sanat ve spor etkinlikleri konusunda İzmir Barosu'nun büyük bir başarısızlığı var. Şimdi ekonomik sebeplerden kaynaklı avukatlar, zaten genç avukatlar büyük yıkım altında psikolojik ve ekonomik olarak. Yani beşinci yılını tamamlamış olsa dahi ev kirasını ödeyemeyen, ofis kirasını ödeyemeyen meslektaşlarımız mevcut. İntihar eden mevcut, meslektaşlarımız mevcut.
Evet, evet.
Maalesef.
Yani bu tür e, durumlarla zaten karşılaşmışken bir de baromuzun ekstra kafamızı rahatlatabileceğimiz, stres atabileceğimiz kültür, sanat ve spor etkinliklerine herhangi bir desteği olmadığını ne yazık ki söylemek zorundayım. Bunu da üzülemek, üzülerek söylemek zorundayım. E, bu sene Adana'da yapılan bir turnuva vardı futbol ve voleybol, basketbol alanlarında. Voleybol takımımız yanlış hatırlamıyorsam orada derece yaptı geldi. Ama baromuzun herhangi bir şekilde maddi destek sağladığını söyleyemem. Ben e, kendi arkadaş çevrem ve tanıdığım kişiler vasıtasıyla voleybol takımımıza yapabileceğim en fazla şey top ve forma yardımı oldu. Burada bu voleybolu oynayan arkadaşlar, yine futbol oynayan arkadaşlar, genç meslektaşlar kendi ceplerinden para harcayarak gidiyorlar, derece elde ediyorlar. Ama baromuz ne yazık ki bu alanlarda sıfır. Herhangi bir şekilde katkı sağlamıyorlar. Yani bu şekilde stresimizi atabileceğimiz yerlerde bile destek vermiyorlar. Bu çok daha üzücü. Bunların üzerine derece yapıp geliyorlar.
Evet. Başarıların ortağı ancak bütçeleme noktasında sanırım baro yönetiminin herhangi bir desteği yok bu noktada.
Sıfır. Evet.
Maalesef öyle görünüyor. Ee, bunun haricinde ne tür vaatlerimiz var onu anlatmaya devam edeyim. Şimdi Genç Avukatlar Meclisi'nin esas amacına ulaşması için hep birlikte ilerlememiz gerekiyor. Dolayısıyla şu an meclisten haberi olmayan ya da meclisin nasıl çalıştığını, neyi amaçladığını bilmeyen çok fazla genç meslektaşımız olduğunu fark ettik. Bu meslektaşlarımızın meclise olan aidiyet duygusunu daha da yükseltebilmek ya da meclise daha efektif bir şekilde katılımlarını sağlayabilmek için çeşitli projelerimiz var. Böylelikle hep beraber bu yola çıkarak, hep birlikte hareket ederek meclisin temsil kabiliyetini de daha fazla yükselteceğimizi düşünüyoruz. Onun haricinde e, toplantı tutanaklarını, e, çeşitli raporlamaları daha sık aralıklarla, her ay düzenli olarak, şeffaf bir şekilde çeşitli platformlarda ilan etmeyi düşünüyoruz. Maalesef ki e, Genç Avukatlar Meclisi'nde biz bunu bir eksiklik olarak görüyoruz. Barodan çeşitli taleplerde bulunuluyor olabilir. E, bu talepler reddediliyor olabilir. Bu bizim de öngördüğümüz bir şey maalesef ki. Ancak reddedilen bir talep varsa da hangi hakkımızın önüne geçildi? Hangi taleplerimiz reddedildi?
Daha şeffaf bir Olması
Bunları ben bir Genç Avukatlar Meclisi üyesi olarak bilmek isterim. Barodan ne talep edildi ve ne kabul edilmedi?
ne gerekçeyle?
Kesinlikle bunları bilmek isterim. Biz bunları da bütün meslektaşlarımıza duyurmayı vaat ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, orada şeffaflığı sağlamak adına. Bunun haricinde Baro Bahçe bildiğiniz üzere avukatlara bir indirim sağlıyor. Ama biz genç avukatlara daha ayrıcalıklı bir indirim sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda ayrı bir çalışma yürütmeyi planlıyoruz. Ee, onun haricinde bir projemiz daha var. Her ay meslektaşlarla birlikte dosyanı al gel gibi bir etkinlik planlıyoruz.
Aa, çok güzel.
Hep birlikte bir çalıştay haline getiririz. E, müvekkil gizliliklerini korumak suretiyle otururuz, hep beraber mesleki dayanışmayı sağlamlaştırırız. Hem meslektaşlarımızla tanışırız hem de birliktelik olgusunu daha fazla ileriye taşımış oluruz.
Çok güzel proje.
Evet, böyle bir projemiz var. Son olarak genç meslektaşlarımızın büyük bir çoğunluğunun maalesef ki sağlık sigortasından yararlanamadıklarının farkındayız. E, gerek sağlık sigortaları, kırtasiye giderleri, genç meslektaşlarımızın ihtiyaç duyabileceği diğer sair giderlerle ilgili e, onlara ayrıcalık sağlayan indirim kampanyaları için çeşitli protokoller imzalamayı planlıyoruz. Tabii ki bunların hepsi baronun e, onayından geçmesi durumunda hayata geçebilecek şeyler ama biz bunların hepsini gerçekleştirebilmek için maksimum çabayı göstereceğimizi ve e, eğer ki burada bir engelle karşılaşırsak da bunu tüm şeffaflığıyla ilan edeceğimizin sözünü veriyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar size on dokuz Nisan'da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Demokratik ve gençlerin kazanacağı bir seçim olmasını diliyorum. Umarım e, İzmir Barosu'nun gençleri kazanacak. Hangi grup kazanırsa kazansın, e, bizim gönlümüz gençlerle bu mesleğin bir sonraki artık el alacak olanlar sizlersiniz. Bu yüzden sizlerin görüşleri bizim için çok değerli. E, yakın zamanda biliyorum ki her biriniz e, baro yönetimine gireceksiniz. Artık o adımlar gelecek, o günler gelecek. E, bunları görmek, bu düşünceleri, bu projeleri dinlemek çok güzeldi. Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bize söz hakkı tanımış olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Söz Savunmanın programının sonuna geldik. on dokuz Nisan'da yapılacak Genç Avukatlar Meclisi seçiminde tüm gruplara başarılar diliyoruz. Bugün konuğumuz İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'ndan Burcu Özkan ve Uğur Vural'dı. Kendilerine başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.